Haberimize başlamadan önce bizi desteklemek için yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Filistin İslami Cihad Hareketi'nin silahlı kanadı Seraya Kudüs, Kasım Süleymani'nin ismini verdiği bir füzeyi tanıttı. Seraya Kudüs tarafından yayınlanan videoda, grubun bölgede ürettiğini ifade ettiği roket görülebiliyor. Grup, roketin 400 kilogram TNT'ye eşdeğer patlayıcı taşıdığını öne sürüyor. Roketin, fil füzesi olarak da anılan bir fırlatma tipi bomba olduğu göze çarpıyor. Özellikle Suriye Savaşı'nda kamuoyunun gündemine gelen bombalar, resmi terminolojide geliştirilmiş roket destekli havan veya geliştirilmiş roket destekli mühimmat olarak da anılıyor. Söz konusu bombalar, genellikle tüp benzeri metal tüplerin içerisine yerleştirilen patlayıcıların 107 mm'lik roketlerle birleştirilmesiyle imal ediliyor. Bu bombaların etkisi, tüplerin içerisine yerleştirilen maddelere göre değişebiliyor. Söz konusu tüplerin içerisine kimyasal gazların yanı sıra, el yapımı patlayıcılar ve şarapneller de yerleştirilebiliyor. Bu bombaların menzili genellikle birkaç yüz metre olarak biliniyor. Patlayıcı yükü ağır olduğu için, fil füzeleri uzun mesafeleri hedef almak için kullanılamıyor. İran tarafından gerek askeri, gerekse siyasi boyutta desteklenen İslami Cihad, Gazze şeridinin en etkin ikinci yapısı niteliğinde.